Kekova kayak turumuz için Üçağız'a doğru ilerliyorum. Böyle güzel bir gün doğumunda. Evet, herkese merhaba. Ee, Kekova sabahından. Ee, şu anda Kekova'nın batı tarafına e, kano turu yapmak için suya indik sonunda. İzmir'den antrenör arkadaşım e, Ali Hocam geldi ve İzmir'den diğer arkadaşlarımız paddleboardlarıyla geldiler.
Merhaba.
Bugün güzel bir tur yapmayı planlıyoruz. Umarım sizlere de güzel görüntüler çekeceğiz. E, herkese sevgilerle.
Günaydın. Şimdi bugün biz İzmir'den yola çıktık. Murat hocamın davetlisi olarak Kaş'a geldik. Güzel bir gün geçireceğiz. Rehberimiz burada Murat hocam. Biz artık onun peşindeyiz. İki paddleboard, iki kanoyla malzemelerimizi yükledik. Görüyorsunuz kanolarımız tamamen çökmüş durumda. Yiyeceklerimiz, içeceklerimiz, her şey içerisinde.
Bayramınız kutlu olsun bu arada. Bayram günü. İzmir'den gelen dostlarımızla muhteşem Kekova doğasında denize açılıyoruz. Arkadaşlarımızın bir kısmı ayakta, bir kısmı kanosuyla.
Biz oturmayı sevmiyoruz.
<laughs> Oturmak bize göre değildi. Evet. Harika enstantaneler bizi bekliyor. Orta Doğu ve Balkanların en iyi antrenörüyle yola çıkmak ayrı zevkli olacak.
Davay, davay.
Dalgayı arttır arttıra uçuyor şu an kendisi. <laughs> Eğleniyor muyuz arkadaşlar? Hava şu an için çok boğucu değil ama ilerleyen saatlerde nemden dolayı rahatsız etmeye başlayacaktır diye düşünüyorum. Kekova'nın şu an, daha doğrusu bugünlük batı bölgesini gezmeyi planlıyoruz. Kamp yapacağız. Kampı da videoya alacağız.
Bakın bir tane bebeği almış gidiyor.
Daha sonra doğu tarafını gezmeyi planlıyoruz. Drone görüntülerine de yer vereceğiz. Güzel enstantaneler çıkacağına eminim. Çünkü burası tarihle iç içe bir yer. Biz de küreklerle, kendi gücümüzle bu güzelliği keşfedeceğiz. Evet arkadaşlarım şu an önümde iki paddleboard ve bir macera kanosuyla Kekova'nın güzelliklerine doğru kürek çekmeye devam ediyorlar. Şu suyun güzelliğine bakar mısınız? Biraz da bulutlar güneşi perdeleseydi çok güzel olacaktı.
Peki söylediğini gör.
Ama olsun.
Saat dokuza on var. Bayağı bir sıcak. Sanki İzmir'de saat on ikiymiş gibi bir his var. E bunun için ne yapmamız gerekiyor?
Serinlemek lazım.
Takip edin.
Oba! <laughs> Evet, paddleboard'un avantajları arkadaşlar.
Oh!
Sıcakladığı zaman arkadaş direkt suya atlayabiliyor.
Ah, harika.
<laughs> Süper.
Ama emin olun, serinledim mi?
Harikasın hocam.
Çok az.
Hayır.
Sıcak su, sıcak.
Deniz sıcak.
Evet, Ali Hocam basıyor şu an. Denizi dalgalandıra dalgalandıra. Evet, işte benim Kekova bölgesindeki favorilerimden. Öyle dar alanlarda girip manevra yaparak sonuna kadar ilerlemeyi seviyorum. E zaten orada bir tane yelkenli de duruyor. Sakin bulmuş olacak ki burayı. Bu manzaraya bayılıyorum işte. Evet, Kaleköy'ün en güzel mekanının sahibi ortaokul arkadaşım Tayfun Takır'a rastlıyoruz burada. Evet, buraya ikinci gelişim ama hala adını öğrenemedim. <laughs> Öyle de bir sıkıntı var. Ee, böyle alçak şu anda. Ee, deniz iyice sığlaştı.
Bu kadar.
Sonuna kadar yaklaştıkça. Burayı seviyorum, gerçekten güzel. Böyle sakin. Zaten e, tekneler de böyle sakin yerleri tercih ediyorlar. Dümenimi kaldırıyorum ki sürtmesin çünkü iyice e, su sığlaştı.
Aynen abi. Ben de tam durdum burada.
Su sığlaştı iyice. Hatta yavaş yavaş gitmek gerekiyor. Ben biraz daha ilerleyeceğim. İlerleyelim istersen biraz daha.
Ama şey, film sürter diye tırsıyorum.
Ha şeyi, onu aslında salmayı şey yapsanız olacak. Ha, şu an sürtebilir, evet, aynen doğru. Evet, şu an biraz daha devam ediyor. Biraz daha devam etmek istiyor. Biraz daha devam etmek istiyorum. Burası çok güzel. Ve kanoyla sakin yerlerde yavaş yavaş seyretmek ayrı bir zevk arkadaşlar.
Ya sen çok gülüyorsun bana ya.
Ee, böyle kıvrımlı alanlarda.
Yok ortadaki şey.
Evet, şuradan biraz dikkatli geçmek gerekiyor çünkü
Hatırlıyor musun? <laughs> Hatırlıyorum. Geçen kızlara anlatıyorum. Bize zamanımız.
bekliyorum. Görüyorsun değil mi şu koyun rahat şeyin sakinliğini? Altını sürtme, şu tarafa yaklaş hocam, şu tarafa. Tam tersi yöne yaklaş.
Beni takip et.
Altını sürtme ihtimalimiz var burada. O daha da devam ediyor. Ben bu kadar gelmemiştim en son geldiğimde. İyi oldu ya. Yalnız şu an tam emin değilim kayalardan. Yavaş yavaş tam görünmüyor. Su bulanık olduğu için tam görünmüyor dibi.
Burası şey derin. Benim arkamı takip edin arkadaşlar.
Evet evet, burası derin. Buradan gel canım.
Evet, galiba şu an yolun sonuna geldik, evet.
Evet.
Buraya kadar
Kekova'nın derinliklerinde
ilerledikçe ilerliyoruz.
tekne giremeyen, sadece kano ve paddleboard'un girdiği çok sığ sulara geldik.
İlerledikçe ilerliyoruz. Evet, bulunmaz köşelerin, girilmez koyların ustasıyız.
Buraya gelebilmek için sadece kano ve board. Başka şansınız yok.
Tekneyle gelemezsiniz de.
Tekne, kayık imkanı yok. Çünkü su yirmi santim.
Evet, kanonun en güzel yanında işte bu. Böyle sakin köşelere, daracık yerlere paddleboardlarla, kanolarla girebiliyoruz. Buralarda vakit geçirebiliyoruz. Gerçekten insan, mesela şu an kanodan hiç inmedik.
Bu adamların oraya gelemedik.
Uzun süredir kürek çekiyoruz.
Telefonuyla çekelim bir daha videoyu.
Ama e, gelip böyle e, ıssız koylarda, sakin yerlerde e, dinlenmek, gölgede beklemek bile insanı dinlendiriyor, kendine getiriyor gerçekten.
Çünkü e, hemen gönderelim ki iyi bayramlar diye yayınlasın adam.
Evet, şu anda gizemli koyumuzdan çıkışa doğru geçiyoruz.
Evet, bulunduğumuz güzergahtaki alan, şöyle üç metrelik alan biraz daha derin. Altlarımızda fin olduğu için o yüzden biraz daha slalom yaparak dolaşıyoruz. Şimdi sağ tarafı geçeceğiz. Sol tarafı
Evet, ben de bilerek dümenimi kaldırdım sürtmesin diye. Alçak çünkü.
Sizi takip ediyorum.
Tamam.
Burada fil de yiyor galiba.
yiyebilir.
Yok, oradan geliyor ses.
Ama unutmuşlar burada.
Güzel koyu keşfettik. Şu an çıkışa geçtik. Hocam sağ yönlü, sağ. Evet, bu sularda geçtiğimiz her köşe, her hat inanılmaz güzel. Yine hep beraber dostlarla ilerlemeye devam ediyoruz. Karış karış küreklemeye. Dümenimizi de kaldıralım. GoPro stop recording. Evet, denizin üstünde mola verip enerji takviyesi başlıyor. Muz bunun için gayet ideal.
Hocam bu da mı kayıtta?
Evet, şu an kayıtta.
Muz mola.
Ama şey olmasın şimdi, Ali Hoca ne yiyor falan derler.
Evet, şu anda görünüyorsun.
Evet, buyurun size de verelim.
Yapıştır. Merhaba. İyi eğlenceler.
<laughs> Ali hocam vallahi her ortama uyum sağlıyorsun ha. <laughs> Şu an kamera kayıtta yalnız ha. <laughs> Atarım bunu YouTube'a.
Müziğin sesini abi açsana, ben güzel dans edeceğim de.
Tam clubber gençliksin ha.